Tamer Ertuna doğa tutkunu bir ressam. 1958 yılında doğdum. Şu anda 46 yaşındayım. Son yıllarım yoğun bir şekilde resim yaparak geçiyor. Doğada edindiğim tecrübeler bana resimlerimde ilham kaynağı oluyor. Bu doğada gördüğüm iç içelik, kimi zaman çok büyük karmaşalar, kimi zaman son derece basitlikler beni çok etkiliyor. Yaşam işte böyle iç içe. İşte bakın, servi ağacı, yaşlı bir servi ağacının içinden incir ağacı çıkmış. Ben resimlerimde işte bu iç içeliği sürekli çiziyorum. Her şeyde iç içelik var ve her şey bir gözüken tarafı var, bir gözükmeyen tarafı var. Buna ruh tarafını deyin, madde tarafı deyin.
Enjoy the following samples from Nature's Court. Relax as you are taken on a journey through our environment.
Zıtlıklar var. Her şeyin gündüz gibi ya da gece gitmesi mümkün değil. Yani sürekli dönüşümler var. Kendi ruhumuzda da bu var. Benim resimlerimde hep bu var. Ben bir taraftan gündüzü çizerken geceyi de çiziyorum. Zaten dünyanın üzerindeki beni çizerken dünyayı uzakta çiziyorum. Ben dünyaya uzaktan da bakıyorum. Onu gösteriyorum. O evrendeki dünya nerede? Onu merak ediyorum. Orada bir yere koyuyorum. Orada olmasını arzu ediyorum bazen. Oraya koyuyorum. Bazen olması gereken yerden çıkarıyorum. O dünyayı başka bir yere koyuyorum. Bazen koskoca bir devin midesine koyuyorum. Bu benim tam da bilerek yaptığım şeyler değil. İçimden geldiği gibi bu şekilde yapıyorum.
Ben de pek çok insan gibi insanların kurtuluşunun, huzuru bulmasının doğada saklı olduğuna inanıyorum. O çok çok büyüttüğüm hayatımın, çok çok önem verdiğim hayatımın ne kadar önemsiz olduğunu doğada kolayca görebiliyorum. Düşünüyorum ki çevremde bir sürü canlı var. Benim gibi, bana benzeyen ya da benzemeyen farklı biçimlerde, şekillerde. Hatta ben taşların bile canlı olduğuna inanıyorum. Dağların ruhları olduğuna inanıyorum. İşte ağaçlarla rahatlıkla konuşabiliyorum. Hissedebiliyorum onların konuştuklarını. Sizle de gittiğimiz ilk şelalede ben iki tane ayağı kırık olan bir yengeç vardı. Tatlı su yengeci. Onu gördüğümde onun kırık ayaklı olması beni çok etkilemişti. Ve ben onu elime aldım ve onu çok sevdiğimi ona söyledim. Onu anladığımı söyledim. O sağlam olan ayaklarını kıpırdatarak bana bir şeyler ifade etmeye çalıştı. Ben onu incitmeden bıraktım suya tekrar. Ve ondan sonra ben her şelaleye gelişimde onu aradım ve buldum. Ve onu her buluşumda onunla konuştum. Hem de uzun uzun konuştum. Ama onun oradaki gene de yaşama azmi bana bambaşka bir sevinç verdi. O haliyle orada yaşamını sürdürüyordu ve adeta beni bekliyordu. O benim için çok önemlidir. Yani o yengeci hiç unutamam. İnsanların kendilerini bir taraftan önemserken bence önemsiz olduklarını da hep hatırlamalarını ben resimlerimde hep vurgulamaya çalışıyorum. Benim resimlerimdeki ana tema bu.
Yaptığım gezilerde, şehir gezilerinde, özellikle İstanbul'daki, eski İstanbul'daki gezilerimde gördüğüm, etkilendiğim şeyleri de bir şekilde yorumlayarak çiziyorum. Sadece İstanbul'da değil tabii, başka işte şehirlerdeki, yerleşim yerlerindeki gezilerimizde gördüğüm şeylerden de etkilenip çizebiliyorum. Yani olur olmaz bir şey bile beni çok etkileyebiliyor. O anda etkilemeyen bir şey bir süre sonra beni çok etkiliyor. Onun için ben çok dikkatli bakarım. Amerika'da nasıl katlar yukarı doğruysa işte Anadolu'da, İstanbul'da mesela katlar aşağı doğru, şehir aşağı doğru, bir sürü şehir var aşağı doğru, bir sürü katman var. İşte bir sürü uygarlıklar var aşağı doğru. Bu beni çok etkiliyor. Ben eski dokular beni gerçekten alıp götürüyor. Orada da bir önemsizliğimi anlıyorum. Belki o beni rahatlatıyor. Ya da işte yaşadığım o anki sıkıntıların ne kadar önemsiz olduğunu bana gösteriyor. Doku var işte. Onun en güzel göstergesi dedim ben o gün Sultanahmet'te o gün fark ettim işte mesela o Ayasofya Kilisesi'ne 4 tane minare yapılmış. 2 tanesi aynı karakterde, diğer ikisi farklı. Yani 3 farklı karakterde minare yapılmış bir kilise olan bir şehir. Bundan daha acayip, enteresan bir şey olabilir mi? Yani kültürler iç içe geçmiş, bir sürü inanışta insanlar var, bir sürü meslek grubundan insan var, işte karman çorman, bir sürü işsiz güçsüz var, bir sürü garip gecekondular, şeyler var, garip mücadeleler var oralarda işte. Arsa edinmek, işte şeyi yapmak, ev yapmak.
Bizde öyle bir kültür oluşmaya başladı ki o işte güzelim ormanları işte yok edip, yakıp, yıkıp işte oralara betonları yığan insanlara işte müteşebbis, aklı başında adam, işte yatırım yapan, oradan işte daire alanda ya da işte ev alanda, villa alanda işte akıllı adam gözüyle bakılıyor. İşte bu burada bizim bir orada gerçekten çok ciddi bir denge kurabilmemiz lazım. Hangisi delilik aslında ona biraz kafayı yormak lazım.
Abi bakıyor bana ceviz gibi kilo, ceviz gibi kilo, ceviz gibi kilo. Abi 5'e kilo, 5'e kilo, 5'e kilo.
İstanbul çok çok güzel bir şehir. Gerçekten iyi direnen bir şehir. Dünyada tabii ki eşi benzeri olmayan bir yer. Mesela Bakırcılar Çarşısı var o Beyazıt taraflarında. Çok enteresan, orada bir sürü şey var. İşte oyuncakçıların satıldığı sokaklar var. Ne bileyim, baharatçıların yoğun olduğu, işte kuru yemişlerin yoğun olduğu şeyler var. Eskiden sahaflık da yaptım ben bir ara işte Ortaköy'de. Orada İstanbul'la ilgili bir sürü eski işte gravür, şu bu bir şeyler görme imkanım oldu. Ya bu kadar tahrip edilmeye rağmen bugün bile her yerde biz varız diye bağırıyor. Yani öyle bir yapı. Boğaz zaten olağanüstü bir yol, olağanüstü akıntılar, renkler. Bütün bu doku beni çok etkiliyor.
Bunun yanında işte İstanbul'da çok kötü mesela Kurbağalı Dere. Rezalet yani o Moda'nın kenarında, Moda burnunun kenarından bu Marmara'ya karışan dere işte bu bizim doğaya verdiğimiz, daha doğrusu doğaya yaptığımız tahribatı gösteren en ciddi örneklerden. Kirliliğe rağmen orada direnen organizmalar, canlılar, her şey var. Yani bizim hakikaten bunları hep dikkate almamız lazım. Yani biz çünkü hiç farkında olmadan bir sürü şeyin işte dengesini bozuyoruz. Bir son hazırlıyoruz adeta. Sanki bambaşka bir dünyada yaşıyor gibi hissediyorum bazen kendimi. İnanılmaz bazen büyük coşkular içim kapsıyor. Yani bakıyorum çevreme, bu coşku çoğu zaman fark edilmiyor. Yani bu bende olan bir şey diye fark ediyorum. O belki garip bir duygu ama bir taraftan da çok çok güzel bir duygu. Yani o deliliği de yaşamak çok güzel. O yönüyle kendimi çok şanslı da görüyorum. Orada şiir yazmaya başladım. Bir sürü de şiirlerim var. İşte benim resmimin gelişmesine belki de o şiirsel bakış açısı da yani çok yardımcı oldu. Bir sürü fuzuli takıntılarımızın var olduğunu fark ettim. Bir sürü gereksiz ihtiyaçlarımızın olduğunu fark ettim. Aslında yaşantımı büyük ölçüde basitleştirdim.
Dağlarda bir sürü taş topladım. Kendi kendime kristalize taşları fark ettim. Ben bulduğum taşlardan sattım, satmaya çalıştım. Bir sürü arkadaşıma hediye ettim. Annem bir anda bir gün söyledi babama, belki sen ekmeğini bundan sonra taştan çıkaracaksın dediler. O benim çok hoşuma gitti. Kırık nallar topladım evde, inanın. Böyle iki peynir tenekesi kırık nal vardı. Sonra bitkiler toplamaya başladık. Keskinliği daha fazla olan, tadı daha böyle keskin olan kekiklerin nerede olduğunu fark ettim, buldum. Ama hep dolaşarak, kimseye de fazla bir şey sormadım. Yani zaten buralarda böyle dolaşanları define arıyorlar diye bakıyorlar. Bilmem, ben her tarafın zaten definelerle dolu olduğunu gördüm aslında. Küçücük yaşlarda denize atlardım. İşte denizden çık derdi annem, benim sırtım bütün su toplardı. Yani sudan çıkmak istemezdim. Sonra Kastamonu'ya tayin olduk. Kastamonu Küre'de ben kalp romatizması oldum. Yani kar sularına girdiğim için. Deniz özlemiyle kar sularına girdim ve ben hasta oldum. Bir ara o balıkları kendim olarak kullandım. Bazen kuşları, bazen işte ölü hasta kuşları kendim olarak kullandım. Yani kendimi ifade etmiyorum. Bu benim diye koydum oraya. Oraya yakıştırdım o şekilde. Ama ben işte genelde işte kuşları koyuyorum. Niye? İşte uçan canlılara örnek olsun. Bir tane mesela bitki koyarım oraya. İşte onlar da köklü canlılar. Bu işte bitkiler alemin temsil etsin diye. Bunlar hep sembolik şeyler. İşte bir tane balık koyarım. O da şeydir. Sularda yaşayan canlılar. Hepsini birleştirdiğin zaman işte dünyadaki yaşayan bütün canlılar adeta orada. Hepsinden birer örnek koyarım. Ya da işte ara sıra bir kırkayak koyarım. Kelebek koyarım. Kelebeği ağız şeklinde çizerim çoğu zaman. Bazen ağzı işte bir gitar ya da keman şeklinde çizerim. Resimlerimde bu vardır.
Bir taraftan da sadece bütün doğanın, bütün canlıların insanlar için yaratıldığına inananlar var. Bu da son derece bence pek çok güzel düşünceyi yanlış yorumlama belki. Ama böyle yorumlanıyor. Bu ağaç Tanrı benim için yarattı. Ben bunu keserim. Ya da bu hayvan işte Tanrı benim için yarattı. Ben bunu öldürürüm. İşte buna vardığı zaman boyutlar çok korkunç yerlere varıyor. Herkesin yaşamaya hakkı var. Yani saygılı olmak lazım. İhtiyaçlar kadar, gerçek ihtiyaçların kadar tüketmen lazım, biriktirmen lazım. Onun dışına taştığın zaman saygısızlık oluyor. Ben hiçbir zaman dağdaki bir ağaçtan karnımın doyacağından daha fazla bir şey toplamadım. Toplamam da. Çünkü biz hep öyle. Bizde o felsefe var. Bizden sonra kuşlar da gelecektir. İşte bunlar yabani elma. Müthiş şeyler. Biraz ekşi bu mevsim tabii ama yaz sonuna doğru bunlar biraz daha büyüyecek ve kıpkırmızı olacaklar. O zaman lezzetleri çok güzel. Bu gösterdiğim saygıyla kendime de saygı gösterdiğime inanıyorum. Ve bu şekilde yaşamaktan da gerçekten çok mutluyum. Bir de bir taraftan da anlaşılır olmaktan artık çok mutluyum. Bazı şeylerin eğitimini ben yürüyerek aldım, bakarak aldım, koklayarak aldım, konuşarak aldım. Yani diplomayla her şey olmuyor. Yani doğal yollardan aldım. Belki benim en büyük kazancım o. Tamer Ertuna bu işte. <laughs>